Geçen haftalarda çok sıklıkla artık içerik üreticileri ve içerik üretenlerin en çok gördüğüm şeylerden biri kendi deneyimlerini ve hikaye anlatıcılığı kancasının yüksek bir şekilde ilerlediğini gördüm ve bunların birçoğu daha fazla izleniyor. İşte bunun temeli aslında hikaye anlatıcı kancasını geliştirmemiz gerekiyor. İşte biz bunu bu 5 temel yapıyla sizlere anlatmış olacağım. Çok lafı uzatmayacağım. Bu videonun sonucunda hikaye anlatıcılığında nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve nasıl bir şekilde hikaye anlatmanız gerektiğini anlamış olacaksınız. Sırlarımıza geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Temelinde aslında hikaye anlatmak, yani içeriği anlatmak, ne oldu değil, o anı yaşatacağımız şekilde anlatacağız. İşte bu maddelerden ilkinde lokasyon kısmına, yani bulunduğumuz yer çok önemli. Bu videonun başında da aslında bir lokasyon ve bir durum eki var aslında baktığımızda. Lokasyon belirtmek kullanıcının oradaki durumu hissetmesini sağlamış oluyor. Yani örnek verilirse geçen gün tam bu oturma odasında şunu düşünüyordum. Ya da mesela 2 hafta önce oturma odasındaki kanepede beklerken aklıma bir şey geldi. Bir tane daha örnek yapalım. 2021 Eylül ayında toplantı odasının kapısının önünde bekliyorum. İşte bu tür içerikler aslında o ortamı hissettiren bir duruma. Geriye kalan detayları anlatmıyoruz. Kullanıcı kendi zaten o alanı zaten beyin tamamlıyor ve bu da aslında o ortamı hayal etmesine teşvik etmiş oluyoruz. Hani bu örnek verilirse kırmızı fili düşünme derler ya, aynı durum o. İkinci ise aksiyon. Yani ne yapıyorsun? Yani o an ne yapıyorsun? Mesela kitap okuyorum ya da kitabın sayfasını açtığım an çevirdiğim sayfada şu rakamı gördüm. Mesela yapma, fiilleri göstermek. Önemli olan nokta onu anlatma, sokmak gerekiyor. Yani şöyle bir örnek daha verelim. Bilgisayarı açıyorum. Çekmeceyi açıyorum. Bunlar kullanıcının aslında o ortamı hayal etmesi için gereken fiiller ve yapılar. İlla bu fiiller kullanmanıza gerek yok. Diğer fiilleri de kullanmanız kullanıcıyı etkileyen bir nokta. Yani diğer iki örnekle birlikte birleştireceksek 2021 yılında tam kanepemin üstünde şunu düşünmeye başladım dedik ve kullanıcı orada ne yaptık? Hem kullanıcıyı zaman belirledik hem kanepede olduğumuzu belirledik. Şimdi kanepemdeki bilgisayarı açtım ve maillerimi okumaya başladım. İşte bu da aksiyon planımızı da göstermiş olduk. Üçüncü, düşünceler. Aklınızdaki şeyleri gerçekten anlatıma geçirmeniz gerekiyor. Yani bu şöyle bir şey değil. Heyecanlandım.
Hayır. Heyecanlandım yerine acaba saçma sapan bir şeyler yapmam umarım. Yani o düşünceyi, oradaki ortamdaki o düşünce, yani o korkumuz var ya, işte onu yaşatmamız gerekiyor ve de kullanıcı aslında baktığımız zaman oradaki o düşünce yapısını düşünmesi, evet ben de o şekilde hissederdim. İşte mesela bir sunuma hazırlanıyorsunuz. Bu sunumda ne yaparsınız? Heyecanlanırsınız. Onun yerine acaba bu sefer sunumda eksik bir şey yapmış mıyımdır? Patronum memnun kalacak mı diye düşünmeye başladım. Yani bu düşünce yapılarını aslında anlatmanız gerekiyor. Bu da kullanıcının o durumdayken düşünecekleri veya düşündüğü ortamı sağlayarak hem o hikayenin içerisinde hem de o durumun içerisinde tutmuş oluyor. Zaten Reels ve Shorts'larda gördüğünüz bu tür içeriklerin hepsinde bunlar var. Dördüncü ise duygular. Evet, burada duygular aslında baktığımız zaman soyut olan durumları bir şekilde bizim bunu somuta çekmemiz gerekiyor. Yani örnek veriyorum, eğer ki bu videoyu iyi bir şekilde analiz ederseniz aslında burada da bu duygular var. Hatta birçok içerik üreticisinin en çok yaptığı şeylerden biri. Heyecanlandığı zaman heyecanlandım demez ya da işte bir şeyler yapmaz. Direkt o konuya uygun şekilde role bürünür ve orada bunu sağlar. Yani mesela olumsuz bir şey verelim. Geçen gün telefonuma bakıyorum ve öyle bir şey geldi, hayatımı gerçekten alt üst etti ve ben artık ne yapacağımı bilemiyorum. Bazen sessizlik ve durgunluk aslında kullanıcıyı aynı zamanda o konuyu, o içeriği, o duyguyu, o durumu daha net anlaması için yapılan bir durum yaratmış oluyorsunuz. Yani içeriklerinizi üretirken bazen hani duyguları ifade etmek istiyorsunuz ya, öyle bir şaşırdım ki bir an ne olduğunu anlayamadım. O durumu düşünmesi için bir alan tanımlamış oluyor. Editleri yaparken de bu durum önemli. Her zaman o ses boşluklarını kesmek değil, bazen vurucu konularda o kısımları boşluk bırakmanız gerekiyor. Beşincisi diyaloglar. Ne söyledi? Şimdi şöyle bir durum var. İşte mesela bir patronunuz var, sunumumdan memnun kaldı. Bunun yerine öyle bir şey de diyelim ki mesela hikaye anlatıcılığında nasıl diyebiliriz bunu? Direkt olarak kullanıcıya deriz ki patronum dedi ki şu ana kadar gördüğüm en iyisi ve hem duyguyu yaşadık hem onun rolüne, yani patronun rolüne bürünerek anlatırsak çok daha etkili bir durum olur. Magazinsel kanallar bir konuyu anlatırken bir şeyi canlandırmak dediğimiz zaman bu çok önemli noktalardan biri. Eğer ki sosyal medyada hikaye anlatıcılığında bu temel 5 şeyi yaparsanız aslında videonun içerisinde olduğunu hissettirecek bir noktaya götürüyorsunuz. Bu konular hakkında daha devamında içerikler gelecek. Bu arada hesabınızı geliştirmek istiyorsanız ve hikaye anlatıcılığının ne kadar önemli olduğunu, bağ kurmanın ne kadar önemli olduğunu stratejik olarak 7+1 videomda anlattım. O videoyu mutlaka izlemenizi öneririm. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.